Gel amcacığım.
Tamam Sayın Başkanım.
Tamam. Tamamdır.
Güzel bir projeler, yani güzel bir ekip olacağımızdan ve gerçekten kooperatifin artık bir yere gelmesi gerektiğinin bilinciyle hareket edeceğiz inşallah.
Bu şekilde çalışıyor. Bu doğrultuda da kendilerine ayrıyeten teşekkür ediyor. Sevgi saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Bir kez daha yanımızda olduğunuzu gösterdiniz. Mütevazılığınız her zaman yanımızda şahikar bir şekilde devam ediyor. Bunları hep belediyemizin ürettiği mahsuller kardeşlerim. Kepek olarak, süt yemi olarak, saman olarak sizlere verilmiş bir hizmet bu. Belediyemiz bu doğrultuda büyük bir çaba sarf ediyor. Bütün ekip arkadaşlarımız yoğun tempoyla sizler için var olma gayreti içerisindeler. Burada da bizim hiç şüphemiz yok. Başkanımıza bu doğrultuda tekrar teşekkür ediyorum.
Köylerimiz köy kalsın istedik. Ve köylerimiz köy kaldığı sürece zenginleşme kentten köye doğru olacak dedik. Ve görünen tabloda da gerçekten bunu çok iyi bir şekilde gördük. Çok yerde ekimler yaptık. 84 çeşit tohum, 84 çeşit, yani çok fazla bir oran oldu ve 240 milyon ata tohumu birikti. Tabii bunları hep halkımızla, vatandaşlarımızla paylaşacağız. Halk marketlerini açtık. Önünde her gün kavun karpuz dağıtılıyor. Kendi ürettiğimiz yeni dünya dağıtılıyor. Bunlar parayla satılmıyor, ücretsiz olarak veriliyor. Çünkü onlar sizlerin hakkı. Sizin paranız. Vergi olarak ödediğiniz paralar bunlar. Ve ekim yapılan yerleri geziyoruz. Yarın buğdaylar dağıtılacak, unlar dağıtılacak. Ve bunları halkımıza ücretsiz olarak keseler içerisinde 5'er kilo olur, 10'ar kilo olur dağıtacağız. Bunları yaparken önümüzdeki süreçte daha fazlası ortaya çıkacak. Yani tablo şuna gidiyor artık. Biyodinamik tarım, zehirsiz tarım, zehirsiz mutfak ve insanların daha sağlıklı olması, özellikle bu pandemi döneminde daha güçlü insanlarımızın hastalığa karşı direnç göstermeleri. Vatandaş ne istiyorsa biz onun peşindeyiz. Para benim param değil. Karar verici olan ben de değilim, sizlersiniz. Sizin düşünceleriniz, sizin isteğinizi yapmak benim görevim. Beni bunun için getirdiniz.